Trabzonspor 14 puana geldi. Rakibi Galatasaray 21 puanda. Fenerbahçe ve Beşiktaş, şöyle bir durum var. Başkanları değişti, hocaları değişti. Bu ne demek? Artık bundan sonra kuyruklarını kovalayacaklar demek. Yani hocası değişen bir kulübün sezonu şampiyon bitirmesi neredeyse imkansız. Böyle bir örnek de bundan önce olmadı. Trabzonspor ve Galatasaray arasında yaşanacak ki Başakşehir'i de bu yarışın içerisine bence dahil etmemek lazım. Orada da bir hoca değişikliği oldu. Şimdi böyle bir sezonda tek rakibimiz Galatasaray. Peki Trabzonspor acaba şampiyonluk yarışında olabilir mi? Galatasaray 7 maçın ardı ardına kazandı hepsini. Fakat şunu söyleyelim. Konyaspor ve son maçı, özellikle Alanyaspor maçı ki maç öncesinde zaten özellikle attığım tweette söylemiştim. Bu maçı Alanyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın kazanması sürpriz olur demiştim. Ve maçın ardından gördüğünüz gibi Alanyaspor inanılmaz bir top oynadı. Galatasaray maçı kazandı ama sürpriz oldu. Peki neden Galatasaray'ın durumu böyle? Dostlar, Osimhen meselesi Galatasaray'ın içerisinde bir sorun yarattı. Evet, 7'de 7 yapmış olmaları önemsiz diye bakıyorum. Önümüzde çok fazla maç var. Çok fazla puan kaybı olacak. Ayrıca Avrupa kupaları olacak dostlar. O yüzden bu dönem öyle çok da kolay geçmeyecek Galatasaray için. Trabzonspor için bu bir fırsat.